Merhaba arkadaşlar. A101 Markete Kalanşo geldi. 24,95 büyük boy. Bakın bolca da çiçekleri ve tomurcukları var. Renkleri de çok güzel, çok sağlıklı. Yaprak dokusu beraber inceleyelim. Bu şekilde büyük saksıda dolu dolu çiçekleri var. Yaprak formu ve sağlığı gayet iyi. Fiyatı da gayet iyi. Şu an biliyorsunuz Migros'ta 35 liraya çıktı kalanşolar. 25 liraya gayet uygun. Bakın bu şekilde gayet güzel kalanşolar. Çok hoş, katmerli ve çok sık çiçekli. Tomurcukları da bolca var. Yeni geldi. Almak isteyenler A101 markete uğrayabilirler. Diğer çiçekleri de size sırayla göstereceğim. Bir hayli kalanşo geldi arkadaşlar. Umarım kurumadan hepsi satılırlar. Bu şekilde daha önceden gelen kaktüs ve sukulentler var. Ama barış çiçeği ve orkide var. Onları da göstermek istiyorum size. Şöyle bir hayli kaktüs sukulent türleri var arkadaşlar. Taş saksıdaki kaktüsler de duruyor. Yine taş saksıda yapay çiçekler de var. Daha öncesinden ama şimdi en son gelen kalanşolar. Bu şekilde orkide toprağı ve bitki torfu da var. Mix Flor'un orkide toprağı. Böyle bir raf. Şimdi diğer rafa geçiyorum. Burada da barış çiçeği var arkadaşlar. 34,95 ve bu şekilde orkideler 59,95. Bir hayli duruyor. Umarım kurumadan hepsi satılırlar. Fiyatında da indirim olmasını ümit ediyorum. Bu şekilde orkideler. Daha çok lila, mor tonları kalmış. Beyaz orkideler satılmış. Şöyle sarı, hardal tonları arasında krem renginde bir yine geçişleri olan ebruli bir orkide var. Bu rafta bu şekilde. Şimdi size BİM'de taş saksıda yapay orkide gelmiş, onu göstermek istiyorum. Bakın BİM Market. Şöyle harika, gerçeğini aratmayan, bakım ihtiyacı olmayan, sulama istemeyen orkide gelmiş. Taş saksıda ve çok hoş duruyor bakın. Renkleri de çok güzel. Birebir aynısını yapmışlar arkadaşlar. İmitasyonu ama çok benzerlik var. Şöyle saksısını da inceleyelim. Kabartmalı güzel taş saksısı var. Çift dallı orkide yapılmış. Bunlar da 49,50 fiyatı. Yani 50 lira. Bu şekilde arkadaşlar. Bugünkü paylaşacaklarım bu kadar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Çiçekle kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın diyorum.